Herkese selamlar. ESP Tiger'dan Pioneer serisi adı altında yeni çıkmış olan mousepad'leri gelin bir inceleyelim. Benim en favorim WuXiang V2, bu da WuXiang X V2 ve bu da yine çok güzel tasarımlı Talismans Yasheng V2. Bunlar birbirinden farklı özellikte ve farklı tasarımlarda. Özellikle fark ettiyseniz tasarımları çok dikkat çekiyor ve aynı zamanda da kullanımları çok keyifli. Öncelikle WuXiang V2 serisine bir bakalım. Gördüğünüz gibi harika bir tasarım bizleri karşılıyor. Beyaz, kırmızı ve mavi yoğunlukta olduğu bu tasarımda Çin mitolojik çizimleri havasında bir tasarım bulunuyor. Son zamanlarda tasarımını en beğendiğim mousepad oldu kesinlikle. Mavi, kırmızı ve beyaz ağırlıklı setuplara süper uyum gösterir. Yüzey olarak baktığımızda aşırı hızlı bir yüzey bizleri karşılıyor. Klasik kumaş bir yüzey değil, kaplamalı bir yüzey bu. Artisan Shidenkai'ye aşırı benzetiyorum. Hatta Shidenkai'ye en benzer mousepad falan olabilir. Artisan haricinde de Fnatic Jet'e de yine benziyor. Bu yüzey kaplamalı olduğu için muazzam bir kayma performansı sunuyor fakat öyle tutulmayacak seviyede değil asla. Shidenkai'nin yüzeyi daha pürüzsüzken bunda bir tık da olsa böyle pürüzler bulunuyor. Bu dokuyla beraber hızın yanında kontrollü bir şekilde de kullanım yapabiliyorsunuz. Hız yüzdeliği olarak %80 speed, %20 kontrol düzeylerinde diyebilirim. Bu yüzey tamamen suya dayanıklı, yani ne dökerseniz dökün asla yüzeyde tutmayacak. Dökülen herhangi bir şeyi böyle bir bez yardımıyla çok kolayca silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde emme yapmıyor. Boyut olarak da 48'e 40 santim bir boyutu var ve 4 milimde bir kalınlığı mevcut. Keşke 50'ye 51 boyutu olsaydı diyorum. Resmen yatıp kalkardım bununla. Kenar dikişlerine baktığımızda çok ince bir yapıda, bu yüzden bileğinizde veya kolunuzda asla hissetmiyorsunuz. Arka tarafına baktığımızda ise özel işlemeli bir poron tabanı mevcut. Bu poron taban bizlere rahat bir kullanım sunuyor ve yumuşaklık olarak da X-Soft ile Soft arasında diyebilirim. Bir de WuXiang X V2 adında bir versiyonu var. Ben ufak tefek bazı farklar hariç hiçbir fark göremedim. Tasarım dili biraz daha farklı. Yüzey yine bunun da kaplamalı fakat bir yanar döner kaplama mevcut. Fark ettiyseniz bazı yerler böyle parlıyor hologram gibi. Aynı Fnatic Jet'te gördüğümüz olay. Yine bunun da flashla bir fotoğrafını çekerseniz bambaşka bir şey olduğunu görürsünüz. Yüzeye dikkatli baktığımızda WuXiang X'te WuXiang V2'ye göre biraz daha az pürüzler var. Bu da zaten en temel farkları. WuXiang V2'nin üzerinde biraz daha fazla böyle pürüz var. Bu yüzden WuXiang X çok daha hızlı demek mümkün ama genel kullanımda aralarında pek fark yokmuş gibi hissettiriyor. WuXiang V2'yi en benzediği premium mousepad olan Artisan Shidenkai V2 ile bir kıyaslayalım. Artisan Shidenkai'yi tadamayanlara ESP Tiger'ın al bunu tat aynısı dermişçesine ürettiği bir mousepad aslında. Yine ben de aynı şekilde diyorum. Shidenkai'yi denemediysen buyur, aynı tadı verecektir. Kumaş yüzey olmaması daha uzun bir ömür sunuyor. Sonuçta kumaş mousepad'lerde belli bir zaman sonra aşınmalar mutlaka olacaktır. Ayrıca kir tutmayan bu yüzey temizlik açısından da çok rahat. Yüzeyleri her ikisinde de kumaş üzerine ekstra bir kaplama Kaplamalı. Bu yüzden de bayağı bir hızlı hissettiriyor. Boyutlar birbirine çok benzer. WuXiang 48'e 40 santim iken Artisan'da 49'a 42 bir boyutla geliyor. Artisanlar burada boyut olarak bir tık daha avantajlı. Tasarım konusuna bakarsak şahsen çok güzel bir tasarım var. Ben düz renk yerine kesinlikle tercih ederim. Artisanlarda da 3 farklı renk seçeneği oluyor. Shanghai V2'lerde eğer stok bulursanız beyazı, turuncusu ve siyah renk seçeneği var. Emin olun ki bu WuXiang Artisan'a göre daha fazla dikkat çeken bir mousepad. Ne zaman masamda görseniz soruyorsunuz o mousepad ne, ne zaman incelemesi gelecek falan. Pioneer serisinin bir diğer mousepad'i olan ve yüzeyi WuXiang'dan tamamen alakasız bir diğer versiyon olan Talismans Yasheng V2'ye bir bakalım. Tasarım dili olarak biraz daha animeli temalar kullanılmış ama güzel bir bayan ablamız var bu sefer. Aynı zamanda konforlu ve yumuşak bir yüzeyi var ve genel olarak kontrol odaklı mousepad severler bence kaçırmamalı bunu. İki farklı rengi var bunun. Birisi daha siyah temalı, diğerisi daha yeşil temalı. Hız kontrol oranı olarak %40 speed, %60 kontrol diyebilirim bunun için. Boyut olarak ise yine 48'e 40 boyutta ve 4 milimde kalınlığı mevcut. Dikiş yapısı yine bunun da çok ince olduğu için hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Arka tarafa baktığımızda ise ESPTiger yazılı yeşil bir poron taban görüyoruz. Şöyle yakından baktığınız zaman zaten kalitesini net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Genel olarak CS ve Valorant gibi oyunlarda kontrollü, mikro hareketlerde size rahatlık sunabilecek bir mousepad. Tasarım olarak gerçekten çok beğendim. Bu tasarımı bir tık daha böyle hibrit veya hızlı bir mousepad'de yapsalar inanın kullanırım. Yani şöyle mikro hareketlerde aslında pek tıkanma yapmıyor ama böyle flicklerde o yavaşlamayı hissediyorsunuz. Yani istediğiniz yerde çok rahat bir şekilde durabilirsiniz. Vallahi inanın ki bu da çok güzel bir mousepad. Talismans Yasheng yüzey olarak neye benziyor derseniz Artisanlardan Type 99'a yüzey olarak benzediğini az çok söyleyebilirim. Türkiye pazarından ise Wraith Ace Sunset ve yine Wraith Ace Serenity'yi biraz anımsatıyor. Serenity sadece bir tık daha hızlı gibi. Sunset Talismans'a göre biraz daha böyle ağır kaçıyor gibi. Yani bu yüzey biraz daha böyle kontrollü hissettiriyor özellikle dokunduğunuzda. Bunlar da zaten aynı fiyat bandında poron tabanlı ürünler. Boyuta ve desene göre karar verilebilir. Sonuç olarak baktığımızda ESP Tiger'ın daha önceden incelediğim poron tabanlı Shanghai serisinden sonra Pioneer serisi olarak gördüğümüz bu mousepad'ler öncekilere göre daha desenli ve farklı yüzey seçenekleri sunuyor. Özellikle WuXiang V2 farklı bir deneyim arayanlara ve muazzam tasarımıyla bence çok dikkat çekiyor. Yine Talismans Yasheng de oldukça güzel tasarımıyla solo kontrol sevenlerin yeni odaklarından birisi olacak gibi duruyor. Şimdi fiyatlarına bir bakalım arkadaşlar. Wraith'e geldik. Bir de indirim kodum var bunlarda. Öncelikle WuXiang V2'ye bir bakalım arkadaşlar. 2199 TL bir fiyatı var ama Svar indirim kodunu kullanırsanız gördüğünüz gibi 2133 TL'ye düşüyor. Çok güzel, çok keyifli bir mousepad. Valla kesinlikle denemenizi isterim. Daha sonra Talismans Yasheng V2 var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 1999 TL. Burada yine Svar indirim koduyla beraber 1939 TL'ye denk geliyor. Bir yeşil, bir de siyah renk versiyonu var. Bence siyah renk versiyonu çok daha güzel duruyor. Tabi eğer setup'ınızda böyle yeşil daha ağırlıktaysa yeşille çok yakışacaktır.
Daha kontrollü ve dengeli bir mousepad aslında bu. Ama tasarım olarak gerçekten bunu da çok beğendim. Son olarak da WuXiang X V2 var. Bu da çok farklı bir mousepad. Yine WuXiang V2 ile birebir aynı yüzey gibi. Ama bunun yüzeyi biraz daha böyle parlama yapabiliyor. Yani ışık açısına göre gördüğünüz gibi böyle renklere bürünebiliyor. Zaten videoda da fark etmişsinizdir. Işık her vurduğunda çok farklı bir renge bürünüyor. Ama normalde böyle duruyor mousepad. Bu da gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Bunun da fiyatı 2299 TL ama Svar indirim koduyla beraber bu da 2230 TL'ye denk geliyor. Bir incelemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Sizler ESP Tiger'ın bu Pioneer serisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.